Ey eşi benzeri olmayan Rabbim! Yarattıklarına eş yaratan sensin. Bedenleri yalnız bırakmayansın. Sinelerdeki yalnızlıkları giderensin. Gecenin kucağında sakladığı bilmecelerin cevaplarını bilensin. Derin ve dev sancılara gebe olanların yüreklerine su serpensin. Zikrimizde olanı da, fikrimizde olanı da bilensin. Ey her şeyin mimarı olan Rabbim! Tevhid mücadelesini bugün de ve yarın da yaşatacak olan nesiller yaratacak kudrete sahip olansın. Her şeyin sanatkârı olan sensin. Söz bitti dediğimiz yerde sözünle üstünlüğünü kuransın. Ey hiçbir şeye muhtaç olmayan Rabbim! Ben bir tek sana muhtacım. Bunun için sana saf ve temiz alınların secdelerindeki dualarla geliyorum. Benden sonra gelecekte hayır işlere koşan, alnı secdeye varan tohumlar vermeni diliyorum. Senden bedeni sağlıklı, kalbi senin için atan evlatlar istiyorum. Hazreti Zekeriya'ya, Hazreti Yahya'yı bağışladığın gibi bana da hayırlı evlatlar nasip et. Beni yalnızlığıma bırakma. Bunun için sana Hazreti Zekeriya'nın duasıyla yakarıyorum. Ey Rabbim! Bana katından temiz bir soy ihsan eyle. Şüphesiz sen duayı işitensin. Rabbim, beni yalnız başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Amin.